Lütfen bir dakika sonra.
Yaklaş.
Huysuz geçer mi lan ne?
Şu ileri geri yap. Şu ileri geri yap.
Canım neyle
Abla uzun kes biraz.
Büyük mü olsun?
Bari yol yol diye bir şey olmaz. Siz israf etmeyin. Sadece bu. Ulan geçen bir resim atmışsın da ta İzmir'de. Oteldeyken, he, oteldeyken. Diyor ki ölümden mi alacağım, karşıya
Babacığım, böyle uzak olmadı mı?
Benim adım Tuğba Yılmaz. Zübeyde Hanım e, Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde usta öğretici olarak çalışıyorum. E, arabaşı e, yapımı öncelikle tencereye suyu koyuyoruz, kaynıyor. Başka bir kapta e, unumuzu ve suyumuzu açıyoruz. Kaynayan suya tuz atıp e, unu ilave ediyoruz, açtığımız unu. E, açtığımız unu ilave ettikten sonra onun iyice kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra onu tepsilere döküyoruz. Soğumasını bekliyoruz. E, soğuduktan sonra da kesimini yapıyoruz. E, çorbasının yapımında tavuğu haşlıyoruz. E, didikledikten sonra önceden kavurmuş olduğumuz unu ayrı bir kapta yine açıp e, o tavuk suyuyla kaynatıyoruz. İçerisine salçasını başka bir kapta yağ ile kavurup salçasını ekliyoruz. Tuzunu, baharatını ekleyip iyice kaynadıktan sonra kapatıyoruz. Baklava dilimi şeklinde kesip hamuru o şekilde e, servis yapıyoruz.
Kışlık arabaşı sezonumuzu açmış bulunuyoruz. Okulumuzda e, yiyecek içecek bölümümüz var. Bu bölümümüzde yiyecek öğretmenlerimiz ve usta öğreticilerimizle birlikte dünya mutfağı, Türkiye'mizdeki değişik yöresel e, mutfaklarımızdan örneklerimizi yaparak, yaşayarak öğretmeye çalışıyoruz. Bizden mezun olan öğrencilerimiz hazır iş imkanına sahip oldukları için kendilerini şanslı olarak kabul ediyoruz. Usta öğreticilerimiz ve ilgili branş öğretmenlerimiz çocuklarımıza bıçak tutuşundan çatal kaşık tutuşuna kadar, sofra hazırlama adabından ülkemizin e, yöresel ürünlerinin hazırlanmasına kadar, dünya mutfağındaki e, sofra adabına kadar e, ilgili derslerimizi ders halinde anlatıp bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Uygulamalarımızı da içinde bulunduğumuz atölyemizde, uygulama salonunda öğreterek çocuklarımızı okul mezuniyetinde hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Ben Serhat Doğan, Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi'nde usta öğreticiyim. Ee, burada yemekleri yaparken öğretmenlerimiz teorik olarak anlattıktan sonra biz de uygulamalarda elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, Yozgat mutfağı çok geniş bir mutfak değil ama lezzetine doyum olamayacak bir mutfak.
Sedat Akçan, Yozgat Zübeyde Hanım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeniyim. Ee, burada şu an okulumuzun e, uygulama salonu, ayrıca içeride de bir mutfağımız var. Ee, bu yeni kapsama alındı ve ayrıca içeride ders işlediğimiz atölyeler var. Öğrencilerle teorik ve uygulamalı olarak bütün dünya mutfağının konularımızı işliyoruz. Ve ayrıca burada da uygulamalar ekstra olarak yapılıyor. Bugün arabaşı çorbası yapıldı, Yozgat'ın meşhur. Özellikle bu soğuk günlerde iyi gider.
Abi de böyle yapacağım.
Lan oğlum şey olmuyor ki. Biraz uzun olsa şey olsa, kaşık büyüse o işte. Senin şeyin var, kurtuluşun var bunun için.
Bir daha alayım
Şeref geldi Allah kardeşim.
Yağlayayım ben seni. Hop diyor ya.
Hmm.
Cezalısın müdürüm.
Dur, o dursun Şeref'tin.
Dur dur bir tane daha yeni alayım. Ha şu kenardan şöyle.
Oğlum biberli biberli getirdin.
Olsun biberli acı, acıdır.
Yağla.
Hadi inşallah. Bismillah.
Senin dediğin şeyin içinde kalırsa çorbanın.
Yo, la bozulsun. Sen ne diyorsun? Ben nasıl oluyor? Dua çektim. Hocam şu uzunu bir al.
Tamam, ayıp ediyor. Oğlum alır mısın hocam, yutar mısın diyeceğim.
Alır mısınız? Alır mısınız?
Hocam şunu yutar mısın?
Tutar mısınız?
Rahat gitsin.
Bilseydim kaşığımı getirirdim yanıma. Hazır mısın inşallah? Bismillah. Şunu da yut.
Bir daha müdürüm.
Şefam sen de iki tane alsana.
Bir tane alamam.
Seyf abi al bir şey getir.
Herkes bir tane alsın yeter.
Bir saniye hocam.
Evet.
Evet.
Hadi, hadi afiyet olsun. Bismillah.
Olur mu?
Sıyırsın gitsin ya.
Şeref.
Canım.
Bizde öyle limit yok biliyorum.
Biliyorum biliyorum işte yavaş yavaş.
Hı, tahta kaşığım var benim uzun.
Müdürüm.
Değil mi?
Şeref abi ekmeğini yiyin.
Evet, Yozgat'ın arabaşı çorbası ve arabaşısı budur. Ee, ama bir özelliği var bunun. Bu çiğnenmez, içilmez. Benim az önce yaptığım gibi yutulur.